Reis.
Hazırız reis.
Dik durun.
Tamam Zebella.
Halkınızı gururlandırın. Bugün ejderhaların yıkıcı hakimiyetini tarihe gömeceğiz. Sonu ne olursa bugün bitecek, burada bitecek. O halde bu zebanileri cehenneme gönderelim.
Bu muydu yani?
Yuva bizim oldu.
Bu iş bitmedi. Uzaklaşın!
Hayır! Herkesi adanın diğer ucuna götür.
Tamamdır bey. Hadi yürüyün. Bu taraftan. Hadi gidelim gençler. Benimle gelin.
Kabak, onlarla git.
Neden? Sen nereye gidiyorsun? Aslında burada kalsam iyi olacak. Gözlerinde yine o haşin bakış var.
Onlara zaman kazandıracağım. O şeye avlayacak bir şey vereceğim.
Ve ben de o zamanı katlarım. Biliyorum, pamuk kalpliyimdir.
Senin en pamuk yerin ağzındaki dişler.
Unutmayın, o şey kraliçeleri. Ne derse onu yaparlar. Direnmeleri için yardım edelim. Balık ayak nasıl bir ejderha?
Aa, yüksek korumalı kafa ve kuyruk çarpmaya ve ezmeye çok uygun. Küçük gözler, büyük burun delikleri. İşitme ve koku almada iyi.
Anladım. Astrid.
Pekala. Südüklü, balık ayak, kör noktasında uçun. Biraz gürültü yapın. Aklını karıştırın. Ters ve sert. Vuruş menzilini belirleyin. Onu çıldırtın.
O iş bizden sorulur.
Sakın öldürülmeyin çocuklar. Ha, bu şeyin bir kör noktası yokmuş.
Oraya. Merhaba dostum. Ben iyiyim.
Dikkatli ol.
Biliyorum haklısın ama şimdi buradayım.
Vurmaya devam et.
Ama bizim ejderhalar da etkileniyor.
Ay. Ah! Ah! Ah!
Bu taraftan, bu taraftan hadi, hadi, hadi.
Gidin gidin hadi.
O benim çocuğum mu?
Südüklü.
Hadi! Bana!
Aferin kızıma. Aa, düşüyoruz. Ben iyiyim. Yani iyiydim.
Ha, seni koruyacağım balık ayak. Ah! Ah! Ne oldu? Gözüne bir şey mi kaçtı ha?
Budur. İşte usta avcı böyle olur.
Aa! Aa! Ay! Ah! Ah!